Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi BTS grubunda Suga ve Jin en erken askere gidecek üyeler. Fakat şirket yatırımcılarının BTS'in askerliğiyle ilgili endişeleri var. Ancak askere gitme nedeniyle hisse fiyatlarındaki düşüşün aceleci bir şey olduğu düşünüldü. Araştırmacılar, Jin'in 2021 sonunda ve Suga'nın 2022 sonunda askere alınmasının planladığı ve satışlardan elde edilen gelirin bir önemi olmadığını söylediklerini belirtti. Yani Suga 2022 yılının sonunda, Jin ise 2021 yılının sonunda askere gidecek. İyi aslında, ben bu yıl gidecek biliyordum Jin'i, ki zaten senenin sonuna geldik. Ve Your Eyes Tell filmi artık sinemalarda. Your Eyes Tell şarkısı. Jungkook resmi olarak uluslararası bir film OST bestecisi yapıyor. Film vizyona şu anda Çin'de ve Kore'de girdi. Filmi ilerideki zamanlarda Netflix'in alacağını düşünüyorum. Oraya düştüğünde artık izleyebiliriz. Belki oradan da izleyemeyiz, bizim şansımız yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bittikten sonra abone olursan çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Wow.